Merhabalar. <laughs> Hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor bayram? Nasıl geçiyor? İnşallah güzeldir. Evet, Fal Yorumcusu kanalındayız. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapacağım. Şimdi hemen şunu bir söyleyeyim size. Hani demiştim ya, sorular yazmışsınız ama sorulara inanın ki yani o kadar yetişemiyorum ki o yüzden soru cevapları yapamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama bayramdan sonra aynı düzenimize geri döneriz. Hiç merak etmeyin. Yani kısa bir müddet soru cevap yapmayacağız. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Bu arada fincanımız tutmuş. Bak. Bayağı bir rahatlamışsın gibi görünüyor. Yani sıkıntıların en azından böyle biraz daha sıkıntılarından hani böyle belki de çok kurtulmasan bile böyle birazcık yaşadığın süreçler sana bunları unutturmuş olabilir ama güzel vakitlerin içerisindesin. Bir kere diyor ki hemen böyle güzel tertemiz güzel bir ay doğmuş. Hanende birazcık böyle rahatlamalar var. Ufak tefek dedikodular duymuşsun ve <laughs> bu duyduğun dedikodular gerçek anlamda seni şaşırtmış. Yani aa o da mı yapmış, bu da böyle mi olmuş, o onu mu demiş, bu bunu mu demiş. Böyle gerçekten çok şaşırmışsın gibi görünüyor. Şimdi burada 1, 2, 3 kişi sanki şuradaki dördüncü kişinin yanına doğru gidiyorlar bak. Temiz, güzel, aydınlık bir yolları var. Burada bir kuş, bir haber geliyor. Şimdi burada diyor ki <clears throat> birkaç kişiyle böyle görüşmeler yapacaksın diyor. Özellikle de şurada iki katlı bir ev çıkmış. Sanki bu iki katlı evde oturan hani böyle ne olabilir? İki katlı ev derken böyle mesela dubleks evler oluyor ya işte teraslı meraslı, belki de bunun gibi ya da sadece dubleks bir ev gibi. Şimdi senin buradaki insandan bir muradın var galiba. Burası bak bir iş yeri de olabilir. İlla ki ev olarak algılamayalım değil mi? Şimdi böyle <clears throat> yok mu böyle iş yerleri? Burası bir iş yeri de olabilir. Bak buradasın ve senin elinde kocaman bir mum var. Bak görüyor musun? Ve diyor ki mumun üzerinde bir aydınlık yukarı doğru gidiyor. Hani şurada bir kapalılık var. Çok ince bir çizgi şeklinde çıkmış. O kapalı olan kısım da açıldığı zaman bu evdekilerden ne muradın varsa bunlardan yana muradına ereceksin diyor. Ama küçük bir teferruat var gibi görünüyor. Ve burada diyor ki sanki bu küçük engel böyle devlet kapısıyla alakalı. Hani böyle ne olabilir? Mesela şey oluyorlar ya, belki sen burada işe gireceksin. <clears throat> Hemen herkes kendi üzerine almasın. Çünkü biliyorsunuz ki kolektife bakıyoruz. Şimdi belki sen burada işe gireceksin ve devlet kapısıyla alakalı. Mesela şey olabilir. Mesela küçük bir sicilim vardır. Ama bunlar hiç sicili olmayan. Hani ne deniyordu ona ya? Öyle sicil mi deniyordu? Ne deniyordu?
Hani temiz kağıdı falan alıyoruz ya. Orada küçük bir şey çıkmış olabilir. O birazcık bir tık engel olmuş gibi görünüyor. 5 vakit içerisinde böyle bir durum olabilir diyor. Hani böyle bir durum varsa sana engel olan şey muhtemelen o. Ama diyor ki sonrasında hani bu iş bundan dolayı ufak bir mi olmayabilir gibi görünüyor ama daha güzel, inşallah daha güzelini bulursun. Çok kalabalık ortamlara gireceksin. R harfli birileri var bu kalabalık ortamlarda. P harfli birileri var. Böyle bir altı vakit içerisinde kafa karışıklıkların çok. Şimdi bir sürü bir şeyler duydun ya, bu duyduğun şeyler inanılmaz kafanı karıştırdı. Hani böyle artık kime inanacağını da şaşırdın. Bence sen kendi doğru bildiğin doğrularınla ilerle. Kimsenin doğrularını alıp kabul etme, tamam mı? Şimdi burada kocaman bir papağan çıkmış. Böyle açmış kanatlarını. Bak şöyle gagası, gözleri, bak kanatları, ayakları. Hani bir yol ayrımında duruyor sanki. Şöyle bir durum olabilir bu. <clears throat> Şimdi güçlü birilerinden bazı konularda destekler görebilirsin diyor. Şurada bir bayan var. Böyle yanında bir erkek var. Erkeğin elinde bir çiçek var. Şimdi burada diyor ki hayatından çıkmış olan bir insanın hayatına yeniden girme çabaları. Ama ne zaman? 7. ayın içerisinde. Hayatına yeniden girme çabaları. Valla elinde çiçeğiyle miçeğiyle gelmiş gibi görünüyor. Bak sen böyle saçların sanki böyle omuzlarının hafif böyle omuzlarının altında olabilir. Böyle sanki böyle bir <clears throat> ortadan mı ayrılmış gibi diyeyim sana. Daha çok böyle sol tarafa, daha çok böyle sol tarafa ayrık gibi görünüyor saçların. Ve diyor ki bu insan seni bir yola çağıracak. Gideceksin sen bu yola, acaba bu ne diyecek diye, ama biraz böyle nasıl diyeyim, ya naz yapıyorsun ya da gerçekten istemiyorsun ama biraz böyle nazlı gibi çıkmışsın. Hemen böyle bunlar sana açılmış olan yollar. İş anlamında ne bileyim böyle iş, para, kariyer, işte daha başka ne olabilir? Diğer istediğin konularla ilgili yollar açılıyor önünde. Bak şurada iki kişi yol ağzında konuşuyorlar gibi görünüyor. Ve buradaki bir tanesinden bir tanesi sanki o diğerine bir şey veriyor. Bak elinde bir şey var, böyle yuvarlak top gibi bir şey çıkmış. Ona doğru uzatıyor gibi görünüyor. Çok aydınlık kapılar açılıyor önüne. Bir kere yalnız şu dedikodulardan falan kurtulursan daha rahat edeceğin zamanların içerisine de gireceksin diyor. Bu aralar sanki biraz böyle işte ne bileyim böyle giyimi kuşamını değiştirmişsin. İşte böyle biraz daha halin tavrın değişmiş falan böyle. Hani girdiğin ortamlarda ya sen kendine ne yaptın böyle, işte ne bileyim cildin parlıyor, böyle bir güzelleşmişsin, bir şey yaptırmışsın sen ya falan gibi bile diyebilirler yani. Çünkü gerçekten parlıyorsun yani, bak insanların içinde böyle ayrılıyorsun onlardan. Burada birisi senin böyle yüzüne dokunuyor. Yani bu böyle seni seviyor gibi. Hani böyle yüzüne dokunuyor işte canım benim falan deriz de böyle severiz ya. Aynı onun gibi birisi burada senin yüzüne dokunuyor gibi görünüyor.
Yalnız burada arkasında makas olan biri var. Bak makas ne demek? Bağları kesmek demek. Şimdi burada hem bir taraftan yüzüne dokunuyor. Seni seviyor. Ah canım ben seni çok, işte en tehlikeli tip. Ah canım ben seni çok severim bilirsin falan ama arkada makas var ha. Bak görüyor musun? Arkanı kolla. Öyle hemen seni seviyorum işte sen çok tatlısın, çok şekersin falan diyen bu tip insanlara sakın aldırma. Yani aldırma diyorum ya, inanma. Baksana arkasındaki makasa bak. Evet. Yani böyle gizliden gizliden gizli bir düşman, en kötüsü işte gizli düşman değil mi? Yani açık açık düşmanlık eden, hani böyle şey deriz ya, düşmanın bile merti olsun namerti olmasın. İşte bu da dostun namert olanı. Dikkat et. Hemen burada diyor ki şuradasın, birileriyle tartışmalar yaşıyorsun. Bak birileri, hani bir kalabalığın içinde birisi gerçekten üzerine sıçrayabilir. Aman diyeyim dikkat et. Hatta burada bir mikrofon gibi bir şey çıkmış. Bak burada birisi var. Neyse bu böyle. Böyle müzikli falan bir yer burası. Ama bak <clears throat> sen buradasın. Burada bir aslan var, görüyor musun? Bak bir böyle çok güçlüsün. Yani karşı taraflar korkuyorlar zaten senden çünkü sen güçlü bir insansın. Ve diyor ki burada 4 vakit içerisinde daha da gücün yükselecek diyor. Yani daha da güçleneceksin diyor. Çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Kafanda bazı soru işaretleri var ama o soru işaretlerinin hiç merak etme, hep cevapları gelecek. Hadi tabağımızı dökelim. Evet. Aman gene dedikodu çıktı ya. Şimdi sen de diyeceksin ki ama sen de hep dedikodu diyorsun. Ama bunlar var ya, bunlar hep dedikodu oluyor biliyor musun? İri yapılı bir erkek de arkasında bir bayan bir yere doğru gidiyorlar. Sanki böyle şey bu erkek acaba hani bu bayan sensin bu erkek de ya da bu erkek sensin ne bileyim işte siz şimdi bak beyefendi arkadaşlar bana diyorlar ki siz bayanlara mı bakıyorsunuz? Bak ben şimdi burada diyorum ya buradaki sen olabilirsin. Ama buradaki de sen olabilirsin. O zaman böyle hani siz herkes kendine göre alsın. Bak şurada TC yazıyor görüyor musun? Ha bir yere doğru <laughs> gidiyorsunuz gibi görünüyor. Şimdi pardon burayı atladık buraya geçtik. Şimdi uzun boylu iri yapılı bir erkek var. Sanki bir haber almış bir yere gidiyor. Bu bayan da onun arkasından başka bir yere doğru gidiyor. Buradaki bayanın kafasının üzerinde iki kişi var. Demek ki o iki kişiyle ilgili haber alınmış da o tarafa doğru gidiliyor gibi. Hani erkek bunu götürmek istemiyor aslında, bu onun peşinden gidiyor. Ama bak dikkat edersen bak ayakları ters. Aslında gitmek istemiyor. Sadece bunun sonrasında işte aman bir sürü laf söyler işte ben onunla mı uğraşacağım falan diye gidiyor. Yani bu bunun kocası belli ki.
Ya da bu senin eşinse o zaman beyefendi arkadaşım, bu senin eşinse o aslında gelmek istemiyor ama sadece sen işte sonrasından vıdı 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 etme diye geliyor. Şimdi burada bir E harfi çıkmış. E harfli birisinden hemen böyle güzel bir haber alacaksın. Böyle bir kısmetlerle ilgili. Hani böyle bir iş sana dediyse ki ya ben evet bizim orada bir iş için birisini istiyorlar. Dur ben onlarla bir görüşeyim de sana haber vereyim dediyse işte görüşmüş, haberini getiriyor. Burada TC yazıyor. Görüyor musun bak. Şurada hemen bak. T, şurada da C, gördün mü bak. Burada diyor ki TC yazıyor. Yani burada devlet kapısı TC değil mi? Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti. Şimdi burada diyor ki devlet kapısıyla alakalı bak böyle bir kısmet var sana. Böyle büyükçe bir bak kepçeyi görüyor musun? Bak sapı gördün mü? Bak kocaman bir kepçe. Diyor ki böyle devlet kapısından miras olur, başka bir şey olur, bir kısmet. Bir kısmet geliyor sana diyor. Belki de bir yardım bekliyorsun. İşte bu yardım geliyor. Burada bir koyun çıkmış bak, uzatmış kafasını. Yani böyle bir adak olur bu. Ne bileyim böyle kurban için bir şey kesmek istemişsindir. O olur ama kısmet olmamıştır. Yani herkes de kesmek zorunda değil ki ama kısmet olmamıştır. Yani buna biraz üzülüyorsundur, içerlemişsindir falan. Bu olabilir. Burada bir erkek var, görüyor musun? İki tane kılıç tutuyor elinde. Yani böyle iki kere güç. İki kere güç elde etmiş. İ harfli biriyle alakalı. Yani mesela İ harfi ne? Bak burada da Y harfi. Mesela Yasemin gibi. Yasemin gibi. Çünkü burada da bir bayan var zaten. 6 vakit içerisinde bu bayan G harfli birinden bir haber alacak. Bak G harfi, Z harfi, N harfi, S harfi gibi harfler çıkmış. Burada sanki bir bebek var gibi görünüyor ama böyle bir koruma çemberinin içerisine alınmış. Hamile kalmak, bebek sahibi olmak, bebek istiyorsan bununla ilgili çok şanslı bir dönemin içerisindesin ve bir tane istiyorsun ama iki tane birden geliyor. Hani çifter çifter geliyor. Önünde çok aydınlık güzel bir kapı açılmış. Evet, çok aydınlık kapılar açılıyor önünde bir kere. Demek sen çok güzel <clears throat> süreçlerin içerisine giriyorsun. Tabii ki yani sıkıntılar da hayata dair değil mi? Evet, sıkıntılar da yaşayacağız. İyi zamanlarımız da olacak, kötü zamanlarımız da olacak. Karanlıklar da olacak, aydınlıklar da olacak. Değil mi? Her şey bizim için. Sıkıntılar da yaşayacağız. Çok da üzüleceğiz. Çok da mutlu da olacağız.
Değil mi? Çok da mutlu da olacağız. Hayatımız çok güzelleşecek, çok yoluna girecek. Ama öyle bir an gelecek ki belki de birdenbire tepe taklak olacağız. Hepimizin hayat hikayesi bu değil mi? Bazen böyle çok yükselişe geçeriz. Bazen anlamadığımız bir şekilde böyle birden kendimizi tepe taklak buluruz. Ya çok aşık oluruz, çok üzülürüz. İşte karşı taraf bizim onu sevdiğimiz gibi bizi sevmez. Yani hepimizin hikayeleri aynı ya sonuçta. Böyle. Tarçın Bey geldi. <clears throat> Ya da böyle dediğim gibi ya platonik olarak birine aşık oluruz. Biz onu çok severiz, deli divane böyle bakarız değil mi? Gençlik zamanlarında olmuyor muydu? Ama o başkasını sever. Ama başkası da seni sever. Sen de onu sevmezsin. Değil mi? Ne şey var ya, beni isteyeni ben istemiyorum. İşte siz anladınız onu. Yani sıkıntılar da olacak, iyi zamanlar da olacak, iyi günlerimiz de olacak. Hep iyi de olamaz, hep kötü de olamaz. Yanlış konuşmalar yapmaktan kaçın diyor. Özellikle de hayatındaki kişiyle ilgili. Onunla ilgili bir takım şüphelerim var diyor. Hatta bu şüpheler seni yani ne olabilir? İşte acaba beni aldatıyor mu? Acaba hayatında başka biri mi var falan gibi şüpheleniyor olabilirsin. Bu şüpheler seni biraz duygusal olarak hani böyle gerçekten delirme seviyesine gelmişsin yani. Nasıl davranacağını, ne diyeceğini falan bilemez durumdasın. Diyor ki sen ne yap biliyor musun diyor. Sen oradaki ayrıntılara odaklan diyor. Telefonunu kurcala diyor. <laughs> Telefonunu kurcala. Evet. Çünkü bir şey söyleyeyim mi? Evet, telefonunu kurcala çünkü eğer zaten telefon ortaya bırakıyorsa, telefonunda şifre yoksa, ne bileyim bir taraftan da şöyle de bir şey söyleyeyim size valla. Yani erkek adıyla da kaydedebiliyorlar. Evet, yepyeni başlangıçlar yapacaksın hayatının bundan sonraki dönemiyle ilgili. Kendine güvende hisset. Diyor ki evet çok fedakarlık yaptın. Bu fedakarlıklar seni birazcık üzdü. Ama biraz kaosa sürükledi. Ama unutma ki kaostan da düzen doğar. Değil mi? Sabırlı ol diyor bak sana. Sabret. Patronlar, aile büyükleri, bunların gözlerindeki değerin büyümeye başlıyor. Ve çok şanslı olduğun bir dönemin içerisine giriyorsun. Sezgilerin sana çok yol gösterebilir. Bu dönemde iletişim konuları ile ilgili ben böyle duyuyorsun. Hayatındaki insanla böyle birazcık mücadele içerisinde olabilirsin. Özellikle de iletişim konuları ile ilgili ne olabilir? Birbirinizi çok yanlış anlıyor olabilirsiniz. Yani aslında aynı şeyleri söyleriz bazen ama birbirimizi anlamayız ya, onun gibi.
<clears throat> Hani bir ortak noktada buluşup dengeye geleceksiniz artık. Ve diyor ki burada bir güçlenme, bak kapıyı açmadım diye ısırıyor. Bir güçlenme dönemindesin ve artık diyor hayal ettiğin şeylerin, hayallerinin peşinden gideceksin. Hayal ettiğin şeyler de inşallah gerçek olacak gibi görünüyor. Evet canım. Evet canlar. Soru cevap yapmıyoruz. Bayramdan sonraya bırakıyorum onları. Artık kusura bakmayın. Kendinize hatta bugün özel bakımlar için bile hiç kimseyle ilgilenemedim. Çok geç geldim eve. Evet, kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de her zaman ne diyoruz? Sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Bunu ben bazen unutuyorum. Siz hiç unutmayın. Hani söylemeyi unutuyorum. Hadi öpüyorum sizi. Hoşça kalın.